Merhaba. Bir bölümde daha birlikteyiz. Konumuz Smolen ve Four Way Transfer. Bu konu bir sanzotuya cevap verirken kullanılan sistem. Serinin birinci bölümü yeni öğrenenler için de bir içi ve orada e, Jacobi transferi gördük, Texas transferi gördük, Stayman'ları gördük. Ee, ama bazı eksikler vardı. Eksikleri burada tamamlayacağız. Yani şimdi değişik farklı alternatifler olabilir. O alternatifleri hepsini her tarafa transfer yaparak göreceğiz. on beşinci bölüm Smolen olarak yazmışım oraya kısaca ama aynı zamanda four way transfer. Yani önce Smolen'i bileceğiz, sonra kalan e, eksikleri tamamlayacağız. Boşluk kalmayacak. Yani bir sanzotu açışına cevap verirken tüm seçenekler elinize ne varsa hepsinin bir usulü var. Göreceğiz. Şimdi Smolen konvansiyonu şu şekilde oluyor. Elimizde beş dört majör varken. Hatırlayacak olursanız ortak bir sanzotu açtığında bizde bir adet majörde olsa, iki adet majörde dörtlü olsa Stayman yapıyorduk. Ortak iki majör cevabı verirse istediğimiz renkte gayet güzel, sorun yok. Şimdi beş dört varsa yine Stayman yapıyoruz. Elimizde diyelim beş pik dört kör var ya da tam tersi. beş kör dört pik. Şimdi Stayman'ı yaparız. Eğer majör de konuşursa, yani iki tarafa bizim e, renklerden herhangi birini söylerse, ister beşlimizi ister dörtlümüzü, sorun yok. Tamam, fiti bulduk demektir. O renkten artık puan durumumuza göre e, davet mi ederiz? Orada e, durur muyuz? Yoksa başka e, zon mu? E, direkt mi söyleriz? Elimize bağlı olarak değişir. Fakat sorun şurada. Bizde beş dört majör var.
Stayman yaptık. Ortak iki karo dedi. Yani dörtlü majörüm yok. İşte şimdi şunu diyemiyorsunuz. Ya ortak tamam anladım dörtlü majörün yok ama e, üçlü de mi yok? <laughs> e, bu Puppet Stayman'da farklı bir şekilde olabiliyordu. Ama e, o iki sanzotiye karşı yapılıyor ve beşli majörü olabiliyor. Şimdi burada durum öyle değil. Beşli majörümüz yok bir sanzotu açtığımız için. Şimdi elimizin puan kuvvetine göre iki seçenek var. Şimdi bir tanesi Smolen konvansiyonu olan e, elimizde beş dört majör var. Dörtlü olanı yani ters majörü üç seviyesine deklare etmek. Diyelim beş pik dört körümüz var. Bir sanzotu açıldı. İki taraftan da iki karo cevabına biz beş pik dört kör varsa üç kör diyoruz. Yani beşli rengim diğeri demek. Ve bende de en az dokuz puan var. dokuzun üzerinde de puan var. Mutlaka zon oynayacağız aslında. Bu şu anlama geliyor. Bunu açan şu şekilde okuyacak. Ha diyecek benim ortağımda zon oynayacak puan var. Ve Stayman'ı yaparken de beş dört ile yapmış. Yani ters majörü söylediğine göre, körü söylediğine göre üç seviyesinde piki beşli. Bende üç tane üç parça pik varsa ben e, pikten zon oynayabilirim diye bakacak. Bu bilgi gidecek açana. beş parça pikim var. Yani dö-, e, körü söyledi ama kör dörtlü. Körde bir ümidimiz yok. dört parça kör zaten olamaz. iki karo dendi. Ama üç parça pik olabilir. Şimdi bunun bu dokuz ve üstü puanla yaptık. Ya daha altındaysa, sekiz ve daha altında puan varsa artık üç seviyesine çıkamayız. Yine aynı elimiz olsun. beş pikimiz, dört körümüz olsun. Bir sanzotiye iki tref dedik. iki karo cevabı geldiğinde bu sefer kendi majörümüzü yani piki iki seviyesinde okuruz. Demin üç kör demiştik daha kuvvetli elle. Bu elle iki pik diyeceğiz. Bu bir davet eli. Yani e, şu anlama gelecek. Ortak ben de beş stayman yapıp buraya geldiğim için beş parça pik var. Seni ilgilendirmiyor o kadar dört parça körün olmadığını ben de öğrendim. Ama dört tane de körüm var. Bu anlama gelecekti. Buna göre de açan ilerleyecekti konuşmalarda. Şimdi örneklerimize bakalım.
Ee, evet. Lazerimizi alalım ki. Şimdi ortağımız bir sanzotu açtı. iki tref dedik. Bakın beş tane kör, dört tane pik var. Bütün puanlar da, onörler de orada. Ve güzel on puanımız var. Yok cevabı geldi. Bende dörtlü Macar yok. Öyleyse arkadaş ben sana Smolen yaparım. on puanım var. Kesin zon görüyorum. Yani sonuçta sen de bir zona karar vereceksin. Ama elimi bil. Ters majör yapıyorum sana. Dörtlü olanı gösteriyorum. Üç pik. Yani körüm beşti. Şimdi bir sonraki e, açana sıra geldiğinde açanın bakın üç sanzotuyu geçmedik. üç sanzotu diyebilir. Eğer üç parça e, körü varsa dört kör diyebilir. Artık bu bilgiyi aldığına göre, Smolen'den de istifade ettiğine göre açan karar verecek. Farklı bir örneğe bakalım. Yine bir sanzot açıldı. beş dört. Bu sefer pikler beşli, kör dörtlü ve yedi puan var. Ee, daha yüksek dokuzdan fazla olsaydı iyi olurdu ama yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu elde önce steyman yapılır. Normalde elimiz böyle olmasaydı, mesela pik ve kör değil de bunlar karo ve tref olsaydı muhtemelen hiç steyman yapmayacaktık. Şimdi iki karo cevabına söylememiz gereken iki pik. Ortak bende sekizden az, az puan var ama beş parça pikim var. Sen ilgilenmedin ama dört parça körüm olduğunu da bil. Sende de olmadığını biliyorum. Kör önemli değil. Şu anda pikten acaba üç parça var mı? Elin maksimumlarda mı? Onu e, yani bu el nasıl zon oynar? Şöyle oynar. on yedi puanı vardır. üç tane e, piki vardır. E, denenebilir. Olabilir. Sonuçta çünkü bu burada dengesiz bir el var. Karotek. Yani birinde beş, birinde dört ise geriye sadece dört kağıt kalıyor. dört, diğer iki renge dört kart kalıyor. Ya doubleton, iki doubleton'dır ya üç bir'dir ya dört sıfır'dır. Başka bir seçenek yok. Şimdi evet, iki pik üzerine demin ben yapabilir dediğimin daha detaylısı da varmış burada. Ona bakalım. Şimdi şuradaki iki pik üzerine ne yapabilir? Minimum eliyle, hele de pik fiti varsa beş üçte buna e, hatta bazen beş iki ile mecburen daha ileri gitmeyeyim diye mecburen pas geçebilir. Yani part skor oynayacağını anladı. Ortakta çünkü sekiz puan yok.
İki pike oynamaya razı oldu açan. Eğer elinde üç parça piki yoksa, yine minimum eli varsa iki kart pikle de, şimdi bir sanzotu açtığına göre en az iki kartı olması lazım. İki sanzotu diyebilir. Ee, bu iki sanzotuya da cevapçı pas diyecek. Başka bir şey diyemez. Şimdi eli minimum değil, on beş değil, on yedi ya da iyi bir on altı. üç pikle sen elini bir daha değerlendir. Bir tekrar bak. Hani üstlerde misin, altlarda mısın? Ee, benim e, üç parça pikim var anlamına gelecek. Bu bir davet. Ya da direkt tamam sendeki e, el, şey önemli değil. Benim yeteri kadar puanım var. Şeyim de güzel. E, pikim de üç parça e, iyi. Direkt zonda ilan edebilir. Bir diğer seçenek piki iki parçadır ama maksimum puanı vardır. üç sanzotuyu düşünebilir. Şimdi burada diyeceksiniz ki hemen insanın aklına şu geliyor. Ya ortakta sekiz puan garanti demedi ki. sekizden aşağı. Örneğin bu elde yedi puanı varmış. E on yedide açanda var. E nasıl olacak? Şöyle olacak. Sanzotu oyunlarında e, uzunluk önemli. Bakın bu elde üç parça piki yok açın. Ama iki parçası mesela astam olsa en iyimser şartlarda piklerin hepsini alırlar beş. En kötü, yani kötü bir dağılımda e, dağılım kalan e, dışarıda altı kağıt var. üç üç değil de dört iki dağılmış olabilir. Olsun. Pikten dört el alır. Körden de bir el alır. beş. beş el e, sağlar. Bu yedi puanlık e, el beş el sağlar. Kalan e, karodan, treften ve körden de artık e, dört el bir sanzotu açan yapmaya çalışır. Yani bunların e, hiçbiri garanti eller değil. E, özellikle iki pik üzerine üç sanzotu derken e, iyi düşünmek lazım. Çünkü çok iyi yerleşmişse onörler olur. Evet. Şimdi farklı bir el tipine bakalım. Biz e, Stayman'ı gördük. Smolen'i gördük beş dört ellerde. Şimdi burada beş dört üç bir diyor ama e, büyükten küçüğe gitmiş. Yani bunu pik, kör, karo, tref diye düşünmeyin. Elin nevi beş dört üç bir dağılımı bakın buradaki gibi. Bir pik, üç kör, beş karo, dört tref. Şimdi ortak bir sanzotu açtı. Majörümüzü, tek parça olan majörümüzü o rengi üç seviyesinde söyleyerek olur. Yani üç kör ya da üç pik diyerek, burada pik dersek piki, kör dersek kör, e, tek parça olduğunu gösteririz. Bu minimum dokuz puanla yapılır. Şimdi bir kere de ortağa elimizin puanı ve dağılımı anlatılmış olur. Şimdi neden üç kör üç pik? Çünkü iki kör ve iki pik demedik. Onların hepsinin e, yeri var. Kör biliyorsunuz pike transfer olacaktı. iki pik de biraz sonra göreceğiz. Trefe transfer olacak. O yüzden üç seviyesinde konuşuyoruz ki böyle bir el beş dört üç bir dağılımlı bir el ve dokuz puanı olan bir eli göstersin. Hani masada benim bütün bu four way transferde en çok e, atladığım konu diyeyim, sıkıntı çektiğim konu bu olur. Doğrusu böyle konuşmak. Ama e, işte bazen e, alışkanlıklar devreye girip atlayıverile veriliyor. Şimdi burada niye bu bilgiyi veriyoruz? Tek parça olduğunu. Yani eğer üç sanzotu oynayamıyorsak minörde belki e, bir kontrat yapabiliriz. Yani istemiyoruz üç sanzotu yerine beş tref beş kare oynamak ama e, ortağında öyle bir eli vardır ki o bizim kısa dediğimizde onun da kısadır ya da kısa değilse bile e, onarı yoktur. Fazla onarı yoktur ya da bir tane ası vardır. Zaten bu konuşmayı yaptıktan sonra benim tekim pik dedikten sonra defans eğer üç sanzotuya giderseniz yüzde doksan pik hata yapar. Ve diyelim ortakta da bir tek as varmış. Tamam, bir kere alır, artık ondan sonra ilk el kaptırdığınızda kontrat batar. Kesinlikle batar. Yani bir tarafta bir var, o tarafta üç var. dokuz parça rakipteyken e, El kaptırırsanız kontratın batacağından emin olabilirsiniz. Bu bilgi ışığında da açan ha diyecek piki tekmiş. Atıyorum şimdi bende o üç tane pik onörü var. Sorun değil, ben yine Sanzot'u oynarım diyebilir. E, veya diyebilir ki eyvah o zaman Sanzot'u çok riskli olur. Ben minör renklerde bir kontrata gideyim diyebilir. Şimdi bu el tipinin açıklaması buydu. Peki ya minörler beş beş ise? Şimdi daha önce e, majörlerde beş dördü gördük, dört dördü gördük. Sıra geldi beş beş minörümüzü. üç seviyesinde konuşacağız. Şöyle konuşacağız. Eğer elimiz sekiz puan ve altındaysa ve beş beş minörümüz varsa üç tref diyeceğiz. İyi bir sekiz puan ve e, beş beş minörümüz varsa da üç karo diyeceğiz. İyi kötü nasıl anlaşılır? Şöyle diyeyim. Bu el mesela iyi bir el. Sadece sekiz puanı olsaydı bile. Çünkü Picasso zaten as her zaman alıcıdır da. E, onörler kendi rengimizde. Mesela buradaki karolarda aynı tref gibi olsaydı ve şuradaki işte e, burada bir kör ruva tek, burada bir pik vale var. Bu e, kötü bir sekiz olurdu. E, yani iyi olması demek onörlerin kendi rengimizde olması ya da as olması demek. Yani sekizin e, iyi sekiz, kötü sekiz farkı bu. Gerçi burada zaten dokuz var. Onun için bu el bir sanzotuya üç karo der. Ortak bende minimum sekiz puan var. beş tref beş karom, karom var ona göre. Tabi on tanesi belli ise kalan üç tanesi de majörlerde toplam demek. Peki geldik beş beş minörden sonra beş beş majörlere. Şimdi beş beş majörler nasıl gösterilir? Elimizin kuvvetine, hangi kulvarda olduğumuza bağlı olarak konuşulur. Şimdi ilk olarak zone forcing'e bakalım. Yani en kuvvetli el. Şöyle yapılır. beş beş majörümüz var. Artık e, steyman yapmıyoruz. Dikkat edin. Önce pike transfer ediyoruz. Sonraki konuşmada da üç seviyesinde de körü söylüyoruz. Bu en az dokuz puanla yapılmalı.
Kuvvetli bir el. Mutlaka zon oynayacağız. Artık pikte mi, körde mi e, zon oynayacağız? İşte önce ben e, pike transfer ederim. beş parça pikim olduğunu söylerim. Sonra da körü söylerim. Bu da e, beş beş olduğunu gösterir. Eğer körüm dörtlü olsaydı bu dersin başında gördüğümüz gibi e, Smolen yapmaya giderdik. Ama beş beş. Zon daveti. Hmm. Yine transfer edeceğiz. Sonra kendi rengimizi okuyacağız ama bu sefer ucuzdan başlayacağız. Zon davetisi için yedi ile kötü dokuz arası yedi sekiz puanlık bir el olması lazım. iki karo ile köre transfer edeceğiz. Bir sonraki konuşmada iki pik diyeceğiz. Dikkatinizi çekerim. Henüz iki sanzotuyu geçmedik. Burada iki sanzotuyu geçtik zaten çünkü zon oynayacağımızdan eminiz. Ya üç sanzotu ya dört kör ya dört pik bir yere gidiyoruz. Burada ise öyle değil. Elimizde yedi sekiz dokuz puanlık bir el var. Ortak burada pas bile geçebilir iki pike. Körü beğeniyorsa körü dönebilir ya da sanzotu da diyebilir. Ama bizim elimizin dengesiz olduğunu unutmayalım. Yani beş beş majörümüz olduğuna göre elimiz dengesiz. Ha şimdi bir de part score var. Part score'da öyle iki defa konuşacak gücümüz yok. beş beş majörlerden hangisine uygun görüyorsanız ona transfer edersiniz. Bir sonraki konuşmada da pas geçersiniz. Bu yedi ve altında, yedi puanın altında yapılacak konuşmalar. Aynı hani elinizde sadece beş majörü olan, başka hiçbir şeyi olmayan ellerle de hatırlarsanız bir sanzotuya transfer yapıp pas diyorduk. Burada da iki tane majörümüz olmasına rağmen puanımız yeterli olmadığı için bir majöre transfer yapıp paslayacağız. Örneklere bakalım. Şimdi e, örnek şu. Zone forcing. Neden? Bakın on puan, on honor puanı var. beş piki, beş körü var. Şimdi pikte ya da körde zona gitmek istiyor. Ee, nasıl yapacak? Önce iki kör diyerek pike transfer edecek. iki pik dedi. Sonra da üç kör diyecek. Elimde iyi puan var. Elimde beş, beş pik, beş kör var.
Şimdi davet eline bakalım. Puanımız düştü. yedi puan. Ama iyi bir yedi çünkü onörler e, hep şeyde, e, kendi rengimizde. Bu sefer önce ucuz olanı transfer. iki karoyla köre transfer. Ardından iki pik. Artık bu davete karşılık açan eline bakıp karar verecek. Üçüncü örneğimiz. Şimdi dikkat edelim. Sadece dört puanımız var. beş kör, beş pikimiz var. Körümüz biraz daha kaliteli durduğu için körü tercih edip iki karoya iki kör diyeceğiz ve hemen pas diyeceğiz arkasından. Başka bu kadar. Başka yapacak bir şey yok. iki kör part skor oynayalım. En kötü ihtimal iki parça körü var. Yani bu elle aklınıza şu gelebilir. Ya üç parça piki var da iki parça körü varsa ne olacak? Yapacak bir şey yok artık. Her şeyin bir çözümü, her konuşmanın e, tam e, böyle cuk diye oturması mümkün olmayabiliyor. Peki. Şimdi geldik e, four way transfere. Şimdi bir an şeyi düşündüm. Ya biz trefe karoya transfer yapmamış mıydık e, diye. Burada geçmedi ama birinci seride bu transferlerin olduğundan bahsetmiştim. Onun için burada detaya girmedik. Şimdi tek tek bakalım. Bu önemli bir e, tablo. Bir sanzotu açışına iki tarafta da Stayman yaptı. Stayman için minimum puan sekiz puan oldu. İki karo derse köre transfer. Puan belli değil. Düşük de olabilir, yüksek de olabilir ama beş tane kart şart körde. Pike transferi de iki körle yapıyoruz. Aynı şartlar. Şimdi geldik trefe transferi. iki pikle yapıyoruz. altı parçayla. Burası önemli. Minöre transferler mutlaka altı parçayla yapılır. İki sanzotu gerçek anlamında değil. Yani daha önce ilk gördüğümüzde sekiz dokuz puanlık bir el gösterirdi. Halbuki four way transferde bunun anlamı karoya transfer. altı parça kartla yapılıyor. Yani burada bir değişiklik söz konusu. Böyle oynamanızı tavsiye ederim. Mecburen de o örneği hatırlayacak olanlar da sekiz dokuz puanı var. Elinde dörtlü majörü olsun olmasın Stayman'dan geçip iki tref deyip ardından iki sanzot demek zorunda kalıyordu. Çünkü iki sanzotuyu ilk cevapta söylerse ilk turda karoya transfer olacaktı. Biraz önce gördük üç tref dersek beş beş minör düşük puan sıfır sekiz puan. Yani part skor arayan bir el bu. üç karo dersek yine beş beş minörümüz var ama dokuzdan fazla puanımız var. Bu da e, minörden zon ya da daha ötesi şilem arayan el tipi. Şimdi üç kör üç pik dersek az önce gördüğümüz gibi bu rengin tek olduğunu söylüyor. E, minörlerde tabi bu durumda beş dört olmalı. Ve en az dokuz puanla yapmalıyız. Ortağa gerekli bilgiyi verdik. Ben de tek renk bu. Elde dokuz puan var. Minörlerimde beş dört. Artık sen karar ver. üç sanzotu mu yoksa minörden bir kontrat mı? Karar senin. üç sanzotu dersek bir sanzotu atışına bu on ile on beş arası dengeli bir el gösterir. dört karo hatırlarsanız Texas'tı. Altılı kartla yapılıyor. En az sekiz puan olması lazım. Bu köre transfer, dört körde pike transfer şeklindeydi. Evet, four way transferin e, anlamı bu. Yani her yöne transfer var. Hemen her çeşit e, alternatife hazırız. Buna göre de ortağa gerekli açıklamayı yaptık. O da karar versin tarzında. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümde trial bid yapacağız. Yani zon için deneme yapacağız. Deneme konuşması yapacağız. Onun nasıl olduğunu göreceğiz. Görüşmek üzere.